Süper Lig'de şampiyonluk yarışında son düzlüğe girilirken inanılmaz maçlar çıkaran, zirve takibini inatla sürdüren Fenerbahçe, takımını sırtlayan, yeteneklerini sonuna kadar gösteren, bir diğeri ise maaşının düşüklüğü nedeniyle performansında gerileme gözüken sevilen iki futbolcusu için gerekli adımı attı. Fenerbahçe iç transferde güzel haberi verdi. Sarı lacivertliler uzunca bir süredir görüşme halinde olduğu yıldız golcüsü Enner Valencia ile iki yıllık kontrat için anlaşma sağladı. Ekvadorlu golcünün sözleşmesi sezon sonunda bitiyordu. Böylelikle Valencia her bir sezon için Fenerbahçe'den bir nokta sekiz milyon euro kazanacak. Bu anlaşmanın patron Jesus'un bilgisi dahilinde yapıldığı da gelen haberler arasında. Sarı lacivertlilerde anlaşma sağlanan bir diğer isim de Miguel Crespo. Portekizli orta sahanın gelecek yıl sözleşmesi bitiyordu ama Fenerbahçe'nin bir yıl uzatma opsiyonu vardı. Crespo ile de iki yıllık yeni sözleşme için anlaşma sağlandı. Bu şekilde Crespo'nun sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılının Haziran ayında sona erecek. Crespo'nun beş yüz bin euro olan yıllık ücretinin de bir milyon euroya yükseltildiği gelen haberler arasında. Fenerbahçe geçtiğimiz ayda takımın kaptanı ve kalecisi olan Altay Bayındır ile anlaşma sağlamış ve dört yıllık sözleşme imzalamıştı. İç transferleri büyük ölçüde halleden Sarı Lacivertli yönetim sezon bitimiyle birlikte tüm gücünü dış transfere verecek.